Arkadaşlar selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda dostlar sizlere mikrofonunuzun ses kalitesini nasıl arttırabilirsiniz, nasıl normal bir mikrofonu stüdyo mikrofonu haline getirebilirsiniz, onu göstereceğim arkadaşlar. Ama arkadaşlar emeğimin karşılığı için lütfen videoya like atıp kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Sonuna kadar izlemezseniz anlayamayacağınızı düşünüyorum. Aşağıdan da güzel yorumlarınızı oldu veya olmadı şeklinde belirtirseniz sevinirim. Hemen arkadaşlar intromuz gelsin. Evet dostlar, introyu da izlediniz. Şimdi ise videomuza geçebiliriz. Bu video kısa bir şekilde olacak diye tahmin ediyorum. İnşallah öyle olur yani. Sizler için daha iyi olur. Şimdi arkadaşlar olayımız şu. Bir yazılım üzerinden normal bir mikrofonu, mesela şu an beni diğer videolarımla karşılaştırın. Ses arasında farkı hissetmeyebilirsiniz. Ama ben birazdan sizlere dinleteceğim ve fark cidden hissedilir düzeyde. Şu an benim kullandığım mikrofon Blue Snowball ve arkadaşlar benim göstereceğim ayarlar da bunun için. Diğer mikrofonlar için de arkadaşlar yazılımların bulmasını istiyorsanız açıklamaya falan yazabilirsiniz mikrofonunuzun ne olduğunu. Şimdi ise devam edelim. Öncelikle arkadaşlar indirmemiz gereken dosyalar var. Onların da linklerini sizlere vereceğim. Tabi bu dosyalar yabancı uyruklu dosyalar olduğu için çeviri yaptığınızda anlamayabilirsiniz. O yüzden okumanızı tavsiye etmem. Şimdi VB Audio Software diye bir sayfa var. Buradan indireceğim arkadaşlar. Bunu kapatayım. Bu arada ben de başka bir YouTuber'dan, başka bir YouTube kanalından baktım. Tabii ki bu yurt dışındaki bir YouTube kanalı. Bu siteye girdiğimizde arkadaşlar VB Audio'nun sanal uygulamalarını indirebiliyoruz. Bu sanal ses kaydı, ses aygıtı gerçekten sizin sesinizi iyi bir hale getiriyor. Buradan turuncu download butonuna tıklıyorsunuz. İndirdiğinizde direkt indiriyor zaten, 1 MB vesaire bir dosya. Bu dosyayı indirdikten sonra bir de şuna geliyorsunuz ve buna da indir diyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi download diyorsunuz. Bu 10 MB falan ama bu da hemen iniyor. Yani internetinizin hızına bağlı olaraktan iniyor. Şimdi bunları indirdiğimize göre arkadaşlar geliyorsunuz. Şunları şöyle değiştirme abi. Ben bunları zaten buraya atmıştım. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunları mesela şu ikisini şöyle ikisini seçiyorsunuz. Sağa tıklıyorsunuz ve dosyaları çıkart diyorsunuz. Dosyaları çıkartıyoruz. Tamam diyoruz. Mesela evet diyeyim, ben önceden yaptığım için.
Tümünü evet. Önceden yaptığım için böyle bir şey soruyor bana. Size sormayacaktır. Şurada desktop diye bir klasör. İkisini birleştirdik ve çıkarttık arkadaşlar. Şöyle açıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir şey söyleyeyim. Bildiğiniz setup kurulumu zaten hepinizin de bileceği. Benim izleyicimseniz buraya geldiyseniz bunu bilirsiniz diye tahmin ediyorum. Setup 32 bit ve 64 bit olarak ayrılıyor. Burada işte sizin bilgisayarınızın bitine bağlı olaraktan. Buna da nasıl bakacağız derseniz arkadaşlar. Burada bu bilgisayar ya da yazıp da bulabilirsiniz. Sağ tıklayıp ya da direkt girip arkadaşlar buraya sağ tıklayıp özellikler dediğimizde gördüğünüz gibi karşınıza çıkıyor. Sistem türünde 64 bit yazıyor. Mouse'umun imlecini görüyorsanız görüyorsunuzdur. Nasıl bir cümle olduysa artık 64 bit benimki. Ben de bu yüzden 64 bit olanını kurmak zorundayım. Buradan hemen nereye gitti o? Şöyle bakayım. Evet, burada 64 biti kuracaksınız. Ama arkadaşlar kurmadan önce dikkat etmeniz gereken şeyler var. Sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştırın. Yoksa error veriyor arkadaşlar. Bunu sizlere söyleyeyim. Yönetici olarak çalıştırın. Sonra evet diyorsunuz ve remove driver ben demeyeceğim arkadaşlar. Sizde bu şekilde çıkmayacak. Install diyecektir büyük ihtimal. Install driver. Bir de diğerini kuracaksınız. Bunda direkt seçenek yok. Voice Meeter Setup. Bu zaten normal bir uygulama tarzında. Bu bizim yazılımımız. Bu kuracağımız VB CABLE. Bu da uygulamamız. Arada fark var. <laughs> Şimdi aşağı inip bunu da kuruyorsunuz. Evet. Dostlar, az önce yeniden kurmaya çalıştığım için uygulama durmuş. Bakayım şu anda sesim geliyor mu sizlere? Evet, geliyor. Az önce tekrardan kurmaya çalıştığım için uygulama hata verdi ve kapandı. Ben o iki videoyu birbirine birleştireceğim. Şu an devam ediyoruz arkadaşlar. Kurulumu anlamışsınızdır zaten. Şimdi uygulamaya gireceğiz. Uygulamamız arkadaşlar bu. Şu şekilde giriyorsunuz. Burada ne yapmamız gerekiyor? Sizlere hemen ondan birazcık bahsedeyim. Şimdi arkadaşlar olay şu. Birazdan bu arada sesimi duyamayabilirsiniz. Uygulama ilk açıldığında bu şekilde açılmayacaktır. Ben şu an sizlere <clears throat> ne yapayım diyelim. Şey yapacağım arkadaşlar. Şimdi normal mikrofonuma geçeceğim. Şuradan hemen normal mikrofonuma geçeceğim. Özellikler deyip buradan Blue Snowball'a geçeceğim. Tamam diyeceğim. Şu an sesimi normal alıyorsunuz. Tamam, bundan çıkalım. Şimdi ise buraya gelelim. Burada ilk açıldığında, bu arada şöyle yapmak istiyorum ben. Menü deyip Reset Settings diyeceğim. Ki ayarları size baştan göstereyim. Gördüğünüz gibi ayarlarda şu anlık bir şey yok. Tekrar baştan yapıyoruz yani. Burada Select Main Output Device A1 yazıyor. Bu kısımda arkadaşlar yüklediğimiz dosyayı kurduğunuzda zaten şöyle bir şey gelecektir. Mesela video falan izliyorsanız ki onun sesi de karışacak. Gördüğünüz gibi burada da aygıtlar gözüküyor. Bunları gizleyebilirsiniz tabii ki. Bunlar size kalmış şeyler. Voice meeter, bir de kablo input diye. Bunlar kurduğumuz şeyler. Bunları gizleyebilirsiniz tabii. Onu da gösterebilirim belki video sonunda. Şimdi Select Main'den arkadaşlar Cable Input. Bu önemli ve VDM olması lazım. MME falan varsa onları yapmayın. Gördüğünüz gibi var. Onu yapmamanızı tavsiye ederim. Bizim işimiz WDM. Kodladım abi. Şimdi gördüğünüz gibi böyle bir ses arttı, azaldı, düştü, bir şeyler oldu. Şu an kafasına göre takılıyor. Daha aygıtı falan da seçmedik. Şimdi bunlar böyle. Önemli olan şey arkadaşlar, burada bir de aygıt seçmemiz lazım. Select Input Device. Giriş aygıtını seç diyor. Şimdi burada gördüğünüz gibi aygıtlar var. Yine VDM ve MME seçenekleri var. Tabi bizim işimiz dediğim gibi VDM ile olduğu için burada istediğiniz <clears throat> dosyayı seçebilirsiniz. Tabi istediğiniz mikrofonu ve benim şu an vereceğim arkadaşlar kod Blue Snowball ve Blue Yeti için. Bunlar için arkadaşlar. Bunlar varsa bunu uygulayın. Yoksa da arkadaşlar benden yorum kısmına yorum atın ve sizlere yardımcı olmaya çalışayım. Mesela işte deyin ki benim mikrofonum BM800. Bunun için de böyle bir dosya verir misin? Ben araştırır ve bakarım arkadaşlar. Bulabilirsem sizlere dönerim. Siz sadece bana yazmanız yeterli. Şimdi ben burada VDM mikrofon Blue Snowball'u seçeceğim. Tıklatacağım. Gördüğünüz gibi şu an sesimi alıyor. Ama sesimde henüz bir değişiklik yok. Çünkü biz bir dosya atamadık buraya. Dosyayı nasıl atacağız arkadaşlar? Dediğim gibi şey dosyası. Bunu her mikrofon için bunu kullanıyorsunuz. Ama ayar dosyası settings diye geçiyor yani ayar dosyası. Onu arkadaşlar cihazdan cihaza değişiyor. Şimdi benim vereceğim dediğim gibi Blue Snowball Load Settings'ten arkadaşlar ayar yüklüyoruz yani. Arda Eroğlu Blue Mic. Şu an Blue'nun mikrofonlarının hepsinde bu geçerli yani. Blue Snowball ve Blue Yeti zaten. Bunlar arkadaşlar Blue zaten bilindik bir marka. Aklınıza ne gelirse işte Rode olur, BM800 olur. Hepsini verebilirim yani bulabilirsem inşallah. Buradan seçip aç diyorsunuz tabi indirip. Gördüğünüz gibi şu an ayarlar oldu. Peki diyeceksiniz ki ses niye gitti? Niye burada bar gözükmüyor diyeceksiniz. Bu arada benim sesimi alıyorsunuz. Evet, alıyorsunuz. Ses niye gitti diyeceksiniz arkadaşlar. Mikrofonu bu kendi atadı. Bizim tekrar seçmemiz gerekiyor. Buradan tıklatıyorsunuz. VDM Blue Snowball'u seçeceğim. Evet, şu anda ayarlar yüklendi ve şimdi sesimi Bakalım az öncekini alayım. Sesimi şimdi bir iyice kontrol edin arkadaşlar. Ses deneme 1 2 1 2. Sesim geliyor mu arkadaşlar? Merhaba merhaba. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoya like atın. Tamam, bu şekilde bu. OBS'den hemen değiştirelim. Özellikler diyelim. Buradan arkadaşlar VOİCE MEETER'ı seçmeniz lazım. Bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Sesimi duyuyor musunuz bilmiyorum, bir dakika. Heh. Bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. <clears throat> Bunu yapmak için yani OBS'de kullanabilirsiniz, Audacity, her türlü ses yazılımı, her türlü ses kaydedici programda kullanabilirsiniz ama kullanmanız için arkadaşlar bu uygulamanın arka planda açık bir şekilde kalması gerekiyor. Yani o şekilde. Arka planda açık bırakırsanız sesiniz daha net alacaktır. Bunu da sizlere söyleyeyim. Daha net alacaktır değil ya. Aklımdan cümle uyduruyorum. Sesinizi alacaktır. Mesela şimdi ben bunu kapatırsam gözükmeyecektir. Bakın. Konuştuğum konu ya, yapmama gerek yok. Konuşacağım kadar konuşayım ama yine benim sesimi almayacaktır. Orada bir dilimde bir sürçme oldu. Neyse. Ayarlar kısmına tekrar giriyorum OBS'den. Özellikler diyorum ve burada VOİCE MEETER Output. Çıkış. VOİCE MEETER diyor. Burada cable'ı output'unu seçmiyoruz. Voice meter'ınkini seçiyoruz. Ve tamam. Evet, şu anda gördüğünüz gibi ses artıp azalma seçeneğinin de biraz büyüdüğünü, biraz değiştiğini farkına varabilirsiniz. Biraz da yakınlaşırsam arkadaşlar sesimi daha net bir şekilde, daha böyle ne diyeyim garip bir şekilde alabilirsiniz. Şu anda mikrofonumuz stüdyo ayarlarına ulaştı. Belki büyük YouTuber'larda da görebilirsiniz eğer ki böyle gösterenler varsa. Nasıl diyeyim, yani arka planını ekranını falan çeken YouTuber'lar varsa onlar da görebilirsiniz bu uygulamayı. Gerçekten çok işinize yarıyor. Neyse dostlar, şimdi bunu kapatalım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım işinize yarar. Güzel yorumlarınızı ve aşağıya video fikirlerinizi bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Tatilde iyi kalın arkadaşlar. Eğitimler başlıyor dediğim gibi yakında. Hoşça kalın. Görüşmek üzere ve bay bay.